Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu malzemelerden slime yapacağız. Bu malzemeleri şu anda saymayacağım arkadaşlar. Yaparken zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, tutkalımızı dökmekle başlayabiliriz. Evet, tutkalımızdan koyduk arkadaşlar. Şimdi eşit ölçülerde su ilave edeceğiz. Ekledim. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu yani ne kadar büyüklükte olacak tam bir fikrim yok. Ama yine de bence büyük olacak. O kadar da değil tabii ki. Şimdi arkadaşlar el temizleme jeli var. Tabii e, biliyor musunuz bilmiyorum ama bunun yerine tabii ki e, normal saç jeli de olabilir. Bunun da kıvamı yine jöle gibi. Şöyle az sıktım. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam verdi. Jelleştirdim. Şimdi bulaşık deterjanı koyacağım. Bu arada bakalım slime olacak mı? Olmayabilir. Sıvılaştırdı hemen jöleyi. Şimdi tıraş köpüğünde sıra. Aslında içinde çok var ama vermiyor nedense. Şunları şuraya koyalım. Şimdi yüz temizleme sütü var. Bu yine makyaj kapatıcı diye de geçebilir.
Normal kremimiz var arkadaşlar. Kapağını bir açamadım. Şöyle bunları da koyduk. Şimdi sıra geldi şampuana. Bundan da bu kadar yeter. Şöyle çok sıvı da değil, çok katı da değil. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş borakslı sudan ilave ediyorum. Şimdi bunu çok iyi karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok akışkan ama toplanıyor arkadaşlar. Garip. Parmağıma geldi.
Evet arkadaşlar, slime'ımız olmak üzere. Çok az bir şey kaldı. Birazcık daha ekleyeyim. Biraz fazla oldu sanırım. Arkadaşlar hala çok cıvıkmış gibi akıyor ama gerçekten artık neredeyse aldı kıvamını. Hatta aldı diyebilirim. Deyince biraz yapışkanlık hissi veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Şimdi arkadaki şeyleri temizleyip gelelim. Evet arkadaşlar, işte slime'ımız bence çok güzel oldu ama birazcık yapışıyor öyle. Arkadaşlar bu malzemelerden yapmanızı öneririm. Öneririm. Hele hele el temizleme jeli çok güzel bir kıvam veriyor.
Arkadaşlar parladığından gözükmüyor ama çok güzel şekil alabiliyor. Bu arada aşağıya yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Biraz daha katılaştırabilirsiniz veya sıvılaştırabilirsiniz. Artık o sizin seçiminize kalmış. Arkadaşlar su eklerseniz sıvılaşır. Tıraş köpüğü eklerseniz de böyle daha çok pofuduklaşır. Ben zaten çok eklemiştim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hoşçakalın.